Üçel Otogaz'dan herkese merhaba. Bugünkü montaj konumuz Jeep Compass. Evet, bu araca dönüşüm yaptıktan sonra şu an yol testindeyiz. AFR testinde. AFR ayarı yaparken de artık yeni nesil genç arkadaşların da bu işi öğrenmesi için bir taraftan da eğitim veriyoruz. Üçel olarak bizde montaj sonrası kesinlikle AFR ayarı yapılmak zorunda. Yapılmadan hiçbir şekilde araç montaj istasyonundan ayrılmıyor. Benim çok önem verdiğim bir konudur. Eğitmenlik yıllarımdan beri en çok anlattığım, üzerinde durduğum konu yol ayarıdır. Ne kadar iyi montaj yaparsanız yapın, doğru ayar yapılmadığı sürece bir anlam ifade etmiyor. Çünkü montajın temelini oluşturan en önemli faktörlerden bir tanesi de yol ayarı. Şimdi LPG konusu Türkiye'de zaten çok sıkıntılı bir konu. Şu yönden sıkıntılı. Türkiye'de yeni araba sayısı çok az. Mevcut araçlarımız kilometre olarak çok yüksek. Montajsal ve ayarsal sıkıntı yaşama olasılığımız çok yüksek. Ki LPG dönüşümünde her 10 arabadan 8'i 7'si sorunsuz çıkarken 3 tanesinde mekanik, elektronik problemler yaşanmakta. O yüzden yol ayarı burada daha büyük önem arz ediyor. Herhangi bir sorunun olup olmadığını da bu esnada görüyorsunuz. Sıfır montaj diyemem. Sonuçta hepimiz insanız. Ama basit kurallara uyulduğu sürece hata çıkma olasılığı çok daha düşük. Kadir Ustam şu an Muhammed arkadaşımıza yol testini öğretiyor ki geleceğin ustası olacak inşallah. Bu sektördeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi yetişmiş kalifiye eleman. Birçok dönüşümcünün ortak sıkıntısı, şikayeti eleman olmayışıdır. Biz bu konuya önem veriyoruz ki yeni arkadaşlar bu sektörde yetişirse çok daha iyi olacak. Bizim bugün hem ayar hem eğitim şeklinde geçecek. Bu sektörün ustalar arasında şöyle bir sıkıntı var. Aman işimi öğretmeyeyim.
Şimdi yakıt parametrelerinde hızlı yakıt bizim anlık yakıt tüketimimizi gösteriyor.
Zaten çok az sayıda işi bilen insanların bu bencilliği yüzünden de doğru düzgün eleman yetişmiyor.
Yavaş yakıtsa bizim ortalamamızı gösteriyor. Şimdi hızlı yakıt parametrelerimiz -5'lerde, -4'ler civarlarında.
İnşallah Muhammed arkadaşımız da bu sektörde işi bilen iyi ustalardan olacaktır.
Şimdi bizden araç ne istiyor?
Zaten bu noktada başarılı olan insanlara biz emek sarf ediyoruz.
Araç zengin kalmış ve yakıtımızı düşürmemizi istiyor bizden. Referans almak için benzin bilgisi adresine bakacağız.
Evet, LPG ayarımız da bittikten sonra müşteriye aracı teslim edeceğiz.
Şimdi aracın benzini alacağım.
%45 tasarrufla bu aracı uzun süre kullanacak.
Benzin alırken aracın yakıt parametrelerini kontrolünü yapacağız.
Üzerinde çok kaliteli bir sistem var, Prins. Benim bu sektörde daha başarılı bulduğum başka bir sistem yok.
Bu şekilde LPG ayarımızın sağlamasını yapmış oluyoruz.
Bu işin Rolls Royce olarak kabul ettiğim bir sistem takıldı.
Benzin parametremiz gayet güzel.
Şu anda güzel bir ayar yapıyoruz.
LPG'ye geçiyorum.
İnşallah müşterimiz sorun yaşamadan uzun süre binecektir.
Hızlı yakıt parametrelerimize zenginlik var hala.
Yine başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
Yakıtımızı biraz daha düşürüyoruz.